Hepimiz işimize daha iyi odaklanmak, içsel huzurumuzu bulmak ve kaybolmuş değerleri geri kazanmak isteriz. Ancak günümüzün karmaşık dünyasında dikkat dağıtıcı unsurlar neredeyse her yerde karşımıza çıkar. Sosyal medya bildirimleri, sürekli e-posta kontrolleri, telefonun sunduğu sonsuz bilgi akışı ve akıllı cihazlar zihnimizi meşgul eder ve odağımızı işimizden alıp başka yerlere taşır. Peki, Budist bilgelikle bu dikkat dağıtıcı şeylerden nasıl kurtulabiliriz? Gerçekten odaklanarak kendimizi nasıl bulabiliriz? Bugün size antik çağlardan bu yana bilgelik arayışında olan bir Budist öğrencinin yolculuğuna dair derin bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikaye, yalnızca huzur arayışında olan bir insanın hikayesi değil, aynı zamanda dikkat dağınıklığıyla mücadele eden ve değerini yeniden bulmak isteyen herkes için bir ders niteliğinde. Bu hikayede öğrenci dikkatini yönetmeyi, içsel gücünü keşfetmeyi ve çevresindeki dikkat dağıtıcı unsurlardan kurtulmayı öğrenecek. Her bir adım onun içsel yolculuğunda önemli bir ders olacak. Yoldan çıkış, ilk düşüş ve sorgulama. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan genç bir Budist öğrencisi vardı. Aklı sürekli bir yerden bir yere savruluyor, işine tam anlamıyla odaklanamıyordu. İçinde bulunduğu durum onu rahatsız ediyordu. Çevresindeki herkes hayatını düzenli bir şekilde sürdürürken, o karmaşık düşüncelerinin pençesinde boğuluyordu. Bir gün kendi içsel huzurunu bulmak ve bilgelik arayışında ilerlemek için köyünden ayrılmaya karar verdi. Uzak bir dağın zirvesinde yaşayan bilge bir keşişin yanına giderek ona şu soruyu sordu. Efendim, işime odaklanmakta zorlanıyorum. Zihnim sürekli başka şeylere kayıyor, geleceğe dair endişeler ve geçmişe dair pişmanlıklar peşimi bırakmıyor. İçimde bir karmaşa var ve ne yapacağımı bilmiyorum. Sizce dikkat dağıtıcı şeylerden nasıl kurtulabilirim? Keşiş bir süre sessiz kaldı ve öğrenciye derin bir bakış attı. Sonra sakince konuştu. İşine odaklanmak istiyorsun ama önce kendine dönüp bakmalısın. Bedensel olarak buradasın ama zihnin başka bir yerlerde dolaşıyor. Dikkat önce içsel bir güçle başlar. Zihnini tanımadan dikkatini yönlendiremezsin. Bu sözler öğrenci için ilk adımdı. İçsel yolculuğa atılmak üzereydi ve kendini bulmak için dikkatini yönetmeyi öğrenmek zorundaydı. Bu yolculukta keşiş ona bir dizi derin anlam taşıyan alıştırmalarla rehberlik edecekti. Alevin gücü dikkat uygulaması. Keşiş bir gün öğrenciyi yanına çağırarak ona bir mum verdi ve şöyle dedi. Bu mumu al, bir saat boyunca alevi izle. Zihnine gelen düşünceleri görmezden gel. Ne kadar zor olsa da sadece alevin üzerine odaklan. Öğrenci alevi izlemeye başladığında zihninin sürekli dağıldığını fark etti. Her geçen saniyede aklına yeni düşünceler doluşuyordu. Geçmişte yaptığı hatalar, gelecekle ilgili endişeler, günlük kaygılar.
Ancak ne zaman dikkatini kaybetse, gözlerini yeniden alevin üzerine çevirdi. Zamanla dikkati yeniden toplamak için kendi içsel gücünü keşfetmeye başladı. Alevin dansını izlemek ona sabır ve azim kazandırıyordu. Bu basit egzersiz ona dikkati nasıl yönetebileceğini öğretmeye başlamıştı. Zihni karmaşık düşüncelerle dolup taşarken dikkati tek bir noktada toplamanın gücünü hissediyordu. Böylece bir saatin sonunda zihin hala aktif olsa da daha kontrollüydü. Keşişin bu alıştırması işine ve hedefine odaklanmayı öğrenmenin ilk dersiydi. Dikkatini seçerek bir noktada toplamak. Dış dünyada sadeleşme, gereksiz unsurlardan kurtulmak. Bir gün keşiş, öğrenciyi karmaşık ve dağınık bir odanın içine götürdü. Etraf dağılmış, her şey düzensiz bir şekilde sağa sola saçılmıştı. Keşiş ona şöyle dedi, zihnin tıpkı bu oda gibi. Eğer odaklanmak istiyorsan, öncelikle dış dünyanda da bir düzen yaratmalısın. Karmaşayı sadeleştir. Gereksiz olan her şeyden kurtul. Öğrenci odayı düzenlemeye başladı. Tek tek dikkat dağıtıcı nesneleri topladı, gereksiz şeyleri odadan çıkardı. Odanı düzenledikçe çevresindeki bu düzenin iç dünyasına da yansıdığını fark etti. Daha az eşya, daha az karmaşa demekti. Keşiş ona dış dünyasında basitliğe ulaşmanın zihinsel odağı da güçlendirdiğini öğretti. Artık öğrenci sadece odasını değil, zihnini de sadeleştirmeye başlamıştı. Bu sadeleştirme çalışması, onun işine daha iyi odaklanmasına olanak tanıdı. Gereksiz şeylerden arınmak ona dikkatini daha da keskinleştirme fırsatı sunmuştu. Odanın düzenlenmesiyle birlikte aklındaki düşüncelerin de daha derli toplu hale geldiğini fark etti. Artık zihninde boşluk yaratmış, daha yaratıcı düşüncelere ve çözümlere yer açmıştı. Şimdi de kalma, geçmiş ve geleceği bırakmak. Öğrenci bir gün, geçmişte yaşadığı olaylar ve gelecekteki endişeler üzerine düşünürken keşiş onu izledi. Yanına gelerek ona sordu, neyi düşünüyorsun? Öğrenci, geçmişte yaptığı hataları ve gelecekte başına gelebilecek olasılıkları anlattı. Keşiş ona gülümseyerek, geçmiş seni bağlayan ağır bir yüktür. Gelecek ise henüz gelmedi. Oysa sen şu anda buradasın. Şimdiye odaklanmak dikkatin en saf haliyle korunmasıdır dedi. Bu sözler öğrencinin zihninde derin bir yankı uyandırdı. Geçmişe takılıp kalmak ve gelecekteki kaygılarla zihnini doldurmak yalnızca dikkatini dağıtıyordu. Bu yüzden her işine başlarken sadece içinde bulunduğu ana odaklanmaya karar verdi. Böylece zihninde dolaşan düşüncelerin işine olan odağını bozmasına izin vermemeyi öğrendi. Zamanla şimdiki ana odaklanarak dikkatin gücünü daha da artırmayı başardı.
Zihnini anın güzelliklerini açarak günlük hayatındaki küçük anların bile ne denli değerli olduğunu fark etti. Yürürken duyduğu rüzgar, yaptığı her yudum çay, sohbet ettiği dostlarının gülümsemeleri artık onun için daha anlamlıydı. Her anı yaşayarak geçmişin ağırlığından ve geleceğin belirsizliğinden kurtulmuştu. Meditasyonun gücü, zihinsel disiplin, keşiş, öğrenciye her gün meditasyon yapmasını önerdi. Meditasyon zihni sakinleştirir ve dikkatini toplar. Sessiz bir yer bul ve sadece nefes alışına odaklan. Zihninde dolaşan her şeyi bırak. Her nefes alışında yeni bir yaşam bulacak, her nefes verişinde eski düşüncelerden arınacaksın. Öğrenci meditasyon yapmaya başladıkça zihninin günden güne sakinleştiğini fark etti. Düşünceler aklına geldiğinde onları bir bulut gibi izliyor ve geçip gitmelerine izin veriyordu. Artık zihni bir fırtına gibi çalkantılı değil, sakin bir göl gibiydi. Bu meditasyon pratiği, öğrenciye işine odaklanmak için gerekli olan zihinsel disiplini kazandırmıştı. Meditasyonun gücüyle dikkatini dağıtan düşüncelerin farkına varmayı, ancak onlara kapılmamayı öğrendi. Her gün birkaç dakikalık meditasyon seanslarıyla öğrencinin işine olan dikkat gücü artmaya başladı. Artık işine başladığında zihni daha az dağınıktı. Dikkatini yoğunlaştırarak daha verimli çalışabiliyor, projelerinde daha yaratıcı çözümler bulabiliyordu. Yeniden doğuş, içsel değerleri keşfetmek, zamanla öğrenci işine olan dikkatini toplamakla kalmadı, aynı zamanda içindeki gerçek değerleri de yeniden keşfetmeye başladı. Gelişen sabır, öz disiplin ve dikkat, onu sadece iş hayatında değil, kişisel yaşamında da daha mutlu bir insan haline getirdi. Artık hayatta neyin gerçekten önemli olduğunu biliyordu. Dışsal başarıların ötesinde, içsel huzur ve tatmin bulmak için nasıl bir yol izlemesi gerektiğini anladı. Bir gün köyüne geri döndüğünde artık daha olgun ve bilge bir insan olmuştu. Geçmişteki karmaşasının yerini huzur almıştı. İşine olan odaklanması ve dikkati onu başarıya götürmüştü. Başkalarına da dikkat yönetimi konusunda ilham vermek istiyordu. Bu süreç hem kişisel hem de profesyonel hayatında olumlu değişikliklere yol açtı. İnsanlara dikkatlerini nasıl yönlendireceklerini, karmaşadan nasıl kurtulacaklarını ve gerçek değerlerini nasıl bulacaklarını anlatmak için sabırsızlanıyordu. Kendinizi bulma yolu. Bu hikaye dikkatinizi korumanın ve kendinize odaklanarak gerçek değerlerinizi ortaya çıkarmanın önemini vurguluyor. Dikkat dağıtıcı unsurlardan kurtulmak için önce kendinizi tanımalısınız. Dikkatinizi yönetmeyi öğrenerek dış dünyanızda sadeleşme sağlamak, geçmiş ve geleceği bırakmak ve meditasyon pratiğiyle zihinsel disiplin kazanmak sizi içsel huzura ve gerçek değerlerinize götürecektir. Siz de bu hikayeden ilham alarak dikkatinizi yönetebilir ve kendinize odaklanarak hayatınızda anlam ve huzur bulabilirsiniz. Unutmayın, Her an sizin dikkatinizi nerede yoğunlaştıracağınız tamamen sizin elinizde. Kendi yolculuğunuzda dikkat dağınıklığından kurtulmak ve içsel değerlerinizi yeniden kazanmak için atacağınız her adım hayatınıza yeni bir anlam katacaktır.